Tamam mısın? Teşekkür ederiz.
Orta yaşından genci yaşlısına herkes burada bütün ihtiyaçlarını çok rahat bir şekilde karşılayabilir.
Teşekkür ederim. Eksiksiz.
Yok, mükemmel.
Böyle 4 tane salonumuz var.
Tamam mıyız? Tamamdır efendim. Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım iyi hatırlayacak. Bornova Meydan'da ilk aldığımız 68 arabanın şu anda 142 arabaya ulaştı. Mecliste beraber karar vermiştik. Dedik ki buradaki tasarruf Bornova'ya havuzlar yapacağız dedik. Asfalt üretim tesisleri yapacağız dedik. Kreşler yapacağız dedik. Çocuk aktivite merkezi, öğrenci yurtları dedik ve söylediklerimizin hepsini bir bir yapmaya devam ediyoruz. Onlardan bir tanesi Çamdibi Havuz. Bu havuzun arka tarafında açık bir alan var. Oraya da ayak çırpma bir açık havuz yapma planımız var. Metrekare uygun geliyorsa oraya bir açık havuz yaparak buradaki kapasiteyi herhalde ikiye katlayacağız. Çünkü beklemediğimiz, Sayın Başkanım, beklemediğimiz bir taleple karşılaştık. Buraya 10 tane havuz yapsan yetmez. Çamdibi'ndeki yetenekli sporcuların burada eğitim alacağı ve aynı İlker gibi Türkiye şampiyonları çıkarmasını umut ediyorum. Ona kocaman bir alkış istiyorum.
Değerli arkadaşlar, biz Bornova'da Özkanlar Pazar yerini açtık. Adı ne biliyor musunuz? Beşi bir yerde. Bu havuz da beşi bir yerde olacak. Bir, yüzme havuzumuz yarı olimpik. İki, fitness salonu. Üç, burası amatör sporcuların sakatlıklarını iyileştirileceği bir sağlık yerleşkesi. Fitness'ta güçlendirme yapacaklar, havuzda çalışacaklar ve onların beslenmesiyle ilgili de diyet uzmanımız burada hizmet edecek. Ön tarafta da inşallah bir boşluk var gördünüz. Orada da vitamin bar ya da öğrenciler ve veliler için çok güzel bir kafeterya olacağını şimdiden söyleyebilirim. Uyuşturucu yaşı 19, 13'e düştü. 13'e. Biz gençlerin burada spor yapmasını, bu kötü alışkanlıklardan uzaklaşmasını istiyoruz. Bu yüzden Bornova Belediyesi halı sahalar, yüzme havuzu, fitness ne kadar olanak varsa hepsini yapmak üzere yola çıktı.
Çok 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 güzel bir havuz. Yani İzmir'in, Bornova'nın havuzlara ihtiyacı vardı. Ben küçükken bunun sıkıntısını çekiyorduk havuzlarla ilgili, tesisle ilgili. Ama başkanımız mükemmel bir havuz yapmış. Çok teşekkür ediyorum. Umarım buradan da bizim gibi milli sporcular ve yetenekli sporcular yetişir diyorum.
Ya burası iyi ki açılmış. Ben çok sevdim. Burada aktiviteler yaptık. Çok iyiydi. Ben çok sevdim.
Ayrı ayrı hocaların olması çok güzel. Daha değişik oldu bizim için. Daha yani bu kadar beklemiyorduk açıkçası.
Nasıl buldun dersleri?
Çok güzeldi bence. Zaten tanıdığım öğretmenler vardı.
Bizler de mutlu olduk, çocuklar da çok mutlu oldular.
Siz peki yüzme biliyor musunuz?
Kendimizi eğlendirecek kadar diyelim.
Yetişkinlere de kurs var.
Bekliyoruz. Ona evet.
Geleceğiz.
Hep birlikte geleceğiz. <laughs> Bekliyoruz biz de.
Güzel.
İyi bir yüzücü olmak ister misin gelecekte?
İsterdim.
Hadi bakalım. Siz ne diyeceksiniz?
Valla öncelikle belediyemize teşekkür ederiz böyle bir tesis açtığı için. Çocuklarımızın yüzme öğrenmesi tabii ki güzel bir şey.
Valla burası çok iyi oldu onlar için. Hiç bilmiyordu. Geldi onlar öğrensinler diye biz de çok sevindik. İyi ki açtınız. İnşallah bize de olur, biz de gireriz.
Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese çünkü Çamdibi'nin böyle bir şeye çok ihtiyacı vardı gerçekten.
Başkanımıza ihtiyacı vardı. Yani Işıkkent'te vardı ama mesela burada oturan, semtte oturanların ulaşım açısından sıkıntı oluyordu. Şimdi eve yakın yürüyerek eşim getirebiliyor. Ben iş çıkışı alıyorum. Gayet iyi oldu biz için.
Çok güzel.
Başkanımıza da çok teşekkür ederiz bu durumda.
Çok güzel.
Çok güzel, beğendik. İnşallah bakın sonuna kadar gider.
Mustafa Başkanımız Bornova Belediyesi'ne Allah'ın bir lütfudur diye düşünüyorum. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum.